Bir hakikat, yeryüzü ordusunun kumandanı, nasıl ki 400 bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzakı ayrı ve kullandığı silahı ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve eğitimi ayrı ve askerlik görevinin bitişi ayrı olan bir ordunun mucizeler gösteren bir kumandanı, tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını ve çeşit çeşit silahlarını ve elbiselerini ve cihazlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o hayret verici ordu ve ordugah şüphesiz çok açık bir şekilde o harika kumandanı gösterir, değerini bildirerek sevdirir. Aynen öyle de yeryüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni sübhani orduda bitki ve hayvan milletlerinden 400 bin çeşidin çeşit çeşit elbise, erzak, silah, eğitim terhisleri gayet mükemmel ve düzgün ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek büyük kumandan tarafından verilen yeryüzünün bahar ordugahı ne derece insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmel ise askerlik ilminin ölçüsüyle dikkatli ve aklı başında olanlara o derece yeryüzünün hakimini ve Rabbini ve hikmetle yöneticisini ve yüce kumandanını hayretler ve takdislerle bildirir ve övgü ve tesbihle sevdirir.